Herkese merhaba. Bugün iki tane ürün inceleyeceğim. Bunlardan biri Michelin marka hava pompası. Diğeri de yine Michelin marka lastik basınç ölçer. Bunların ikisini de test edeceğim ama öncesinde gelin şöyle bir yakından bakalım. İlk olarak pompadan başlayalım. Kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum size. Pompanın kendisi, güç kablosu, bu arada şarjlı bir pompa değil. Aracın çakmak girişinden güç alıyor ve içinde işte bisiklet lastiği şişirebilmeniz için, top şişirebilmeniz için farklı uçlar mevcut. Şimdi bunları kenara alıyorum. Şimdi pompanın sağına soluna şöyle bir bakalım. Yakından bir inceleyelim. Pompanın ağırlığı bu arada 400 gram. Onu da söyleyeyim. Şimdi ön yüzünden başlayalım. İki tane tuş mevcut. Görüyorsunuz. Biri büyük, biri küçük. Büyük olan açıp kapatmak için basıyorsunuz, açılıyor. Basıyorsunuz, kapanıyor. Küçük olan basınç değerlerini değiştiriyor. PSI, bar veya KPI olarak kullanabiliyorsunuz. Hangisi işinize geliyorsa. Şu görmüş olduğunuz şu alan aslında bir LED ekran. Bunu da enerji verdiğimde göreceksiniz zaten. Şurada da bir USB çıkışı mevcut. Bununla da telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Gelelim hortumuna. Hortum şu arada gizlenmiş vaziyette duruyor. Şöyle çıkartalım. Gayet kaliteli bir yapısı var. Boyu da bu arada 16 santim. Pompanın boyutuna gelelim. Şöyle avucunuza aldığınızda iki eliniz kadar bir boyutu var. Bu arada enerji kablosunun boyu 260 santim. Bu da onu bayağı kullanışlı bir hale getiriyor. Şimdi bu aletin küçük olduğuna bakmayın. 120 PSI'ye kadar hava basabiliyor. Gayet güçlü bir ürün. Fiyatına gelecek olursak 270 lira civarında. Şimdi de gelelim basınç ölçere. Bindiğiniz bir araçta kesin olarak şu ikazla karşılaşmışsınızdır. Lastik basınç ikaz lambası. Bu ikaz lambasını söndürebilmek için lastik basınçlarını iyi ayarlamanız gerekiyor. Bu da bazen zor olabiliyor. İşte bu ürün tam da bu amaç için üretilmiş. Michelin marka lastik basınç ölçer. Şöyle bir yakından inceleyelim. Boyu gayet küçük, bir çakmak boyutunda, avucunuzun içinde kaybolabiliyor. İki tane pille çalışıyor. CR2032. Şurada bir anahtarlık zımbırtısı var. Bu anahtarlığınıza da takabilirsiniz. Üzerinde iki tane tuş bulunuyor. Biri önünde bulunan led ışığı yakmak için, böyle küçük olduğuna bakmayın, gayet iş görüyor. Bir de açıp kapatma düğmesi var. Şöyle biraz uzun bastığınızda açılıyor. Bu da PSI, KPI ve bar olarak ölçüm yapıyor. Tek yapmanız gereken şu ucunu sibop'a takmak.
Sonrasında biraz bekleyip üzerinde basınç değerini görebiliyorsunuz zaten. Bu arada bu ürünün fiyatı 125 lira. Evet, ürünleri yakından incelediğimize göre şimdi test zamanı. İlk olarak aracımın lastiğini tamamen indireceğim ve sonrasında 33 PSI'ye kadar hava basacağım. Bunu Michelin pompa acaba kaç dakikada yapacak? Bunu ben de merak ediyorum doğrusu. Sonrasında gerçekten 33 PSI hava basmış mı? Onu da basınç ölçerimizle kontrol edeceğiz. Ben de merak ediyorum. Vakit kaybetmeden başlayalım hadi. Evet, lastiğimizi tamamen indirdik ve kronometremizi şöyle bir koyalım. Şimdi testimize başlayacağız ama öncesinde size ürünün bir çalışma sesini dinleteyim. Şimdi takalım ve 33 PSI'ya kaç dakika sürecek birlikte bir görelim. Başlatıyorum. Evet, 33 PSI'ya gelmesi 11 dakika 27 saniye sürdü. Şöyle göstereyim size. Bu arada lastiğin boyutu 205, 55, 16, 16 inçlik bir lastiği sıfırdan 33 PSI'ya getirmesi 11,5 dakika sürdü. Şimdi bunu çıkartalım. Şimdi basınç ölçerimizle bir ölçelim bakalım gerçekten 33 PSI olmuş mu?
Pompanın 33 PSI gösterdiği değeri basınç ölçer 35,5 PSI gösterdi. Hatta bir daha ölçeyim göstereyim size. Şöyle göstereyim. Acaba hangisi doğru? Bunu bilemiyorum ama ben şimdilik pompaya güvenmek zorundayım. Onunla şişirdim. Evet arkadaşlar, ürünler bu şekilde. Testlerimizi bitirdik. 16 inçlik bir tekeri sıfırdan 33 PSI'ye 11,5 dakikada getirdi. Gayet yeterli bir süre bence. Gerçekten tüm araçlarda bulunması gereken ürünler. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Eğer incelememi istediğiniz farklı ürünler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.